Birisi kilisede vaaz ederken çok şiddetli bir yağmur başlamış. Öyle şiddetli yağmur yağıyor ki cemaat korkmuş, dağılmış. Köyü sel basmaya başlamış. Öyle sel basınca birisi içeriye girmiş. Papaz efendi köyü boşaltıyoruz demiş. Sel bastı. Köyü, evler su dolmaya başladı. Dağa çıkıyoruz. Papaz demiş ki Allah beni korur demiş. Gitmemiş. Birinci kat su dolmuş. Papaz kilisenin üst katına çıkmış. Oradan camdan bakıyor. Tekneyle iki tane adam gelmiş. Papaz efendi bak köydeki birçok ev yıkılmaya başladı. Seni almaya geldik. Hadi gel gidelim deyince papaz yok demiş. Allah beni korur demiş. Tekne gitmiş. Papaz ikinci katta su dolunca en üst kata çıkmış, terasta oturuyor. Helikopter gelmiş. Yukarıdan aşağı merdiveni sallamış. Bağırmışlar, papaz efendi hadi kilise yıkılacak, seni almaya geldik. Papaz demiş siz gidin, Allah beni kurtarır demiş. Kilise çökmüş, papaz ölmüş. Öteki tarafta hikaye bu ya. Papaz sitem etmiş. Ya Rabbi demiş, ben sana güvendim, sen beni niye korumadın? Deyince Allah ona demiş ki ey kulum, kapına adam gönderdim çıkmadın. Tekneyle iki tane adam yolladım binmedin. En son baktım olmayacak, helikopterle merdiven saldırdım, ona da tutunmadım. Ben sana daha ne yapayım ki demiş.